Teknenizin mazot tank depolarını ne zamandan beri temizletmiyorsunuz? Teknenizin mazot tankı yakıt kalitesi mazot tankının temizliği, yakıt kalitesini doğrudan etkiler. Temiz olmayan tank, filtrelerin tıkanmasına motorun düzgün çalışmasını engellemesine yol açabilir. Teknenizin performansını olumsuz etkiler. Mazot tankı, içinde biriken tortu ve suyun sebep olduğu bakteri oluşumu nedeniyle motor, pompa, enjektör riskleri artırabilir. Motorun beklenmedik şekilde durması, denizde riskli bir duruma yol açabilir. Kurumunuza daha fazla maliyet çıkmaması için mutlaka temizletmeniz gerekmektedir. Temiz mazot tankı, motorun daha verimli çalışmasını sağlar. 500 litre üzerindeki depolar için geçerlidir. Batı ve güneye hizmet vermekteyiz. Yoğunluğumuzdan dolayı randevu ve fiyat alınız. Randevu için 0 542 716 51 30.